Herkese merhabalar. Bu videoda Photoshop'ta yüzde bulunan sivilce ve lekeler 10 saniyede nasıl silinir onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Eskiden Photoshop'ta bu tür işlemleri yapmak neredeyse minimum 1 dakika veya daha fazla sürebilmekteydi. Çünkü çeşitli adımlar uygulamanız gerekiyordu ve bunlar da doğal olarak zaman almaktaydı. Ancak Photoshop'ta bulunan yeni bir özellik sayesinde bu işlemi 10 saniye gibi kısa bir sürede yapmanız mümkün. Bunun için öncelikle görselimin bir kopyasını alacağım. Şuradan görselimi tutup şurada sağ aşağıda bulunan artı üstüne getirip bırakıyorum ve görselimin bir kopyasını aldım. Daha sonra şu filter bölümünde Natural Filters var. Buraya tıklıyorum. Gelen ekranda Skin Smoothing. Bunu aktif ediyorum. Zaten bu filtre bölümünü açtığınız zaman Photoshop otomatik yüzü algılıyor. Gördüğünüz gibi yüz bölümünü mavi bir kare içine aldı. Daha sonra filtreyi aktif ettiğimiz zaman hemen gördüğünüz gibi yüz bölümüne bunu uyguladı. Şurada bulunan ön izleme butonuna tıklayarak öncesini sonrasını görebilirsiniz. Bu etki yetersiz diyorsanız şurada bulunan Blur ve Smoothness araçlarıyla da oynayarak istediğiniz etkiyi yaratabilirsiniz. Böyle blur kısmını biraz ileri aldım. Smoothness'ı da biraz arttırdım. Daha sonra şurada ben current layer diyeceğim. Yeni bir layer oluşturmayacağım ve OK diyorum. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra görüyorsunuz öncesi sonrası böyle. Ben şurada gördüğünüz gibi bazı sivilceler tam olarak gitmedi. Bunları da hemen şurada Smoothing Brush Tool'la bunları da hemen şu şekilde üstlerine tıklayarak yok edeceğim. Evet, görselimiz öncesi bu şekildeydi ve son hali de bu şekilde. Gerçekten hızlı bir yöntem. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.